Merhabalar arkadaşlar, İğne ile kuyu kazıyorum'a hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda çok güzel, çok tatlı bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Ben oyamızı saks mavisi düz renk yazmaya uygulayacağım. Yazmamın markası binnace, ipimin markası yabalı ve şöyle ipe dizili e, süt kremi rengindeki kum boncuklardan kullanacağım. Sizler isterseniz kristal görünümlü kum boncuklardan da kullanabilirsiniz. Bu oyamıza kesme kristal boncuklar gitmiyor. Bunu söyleyeyim. Yuvarlak boncuklar kullanmak gerekiyor. Ben oyamızın ön hazırlığı olarak ilk önce zemin zürafasını geçtim. Üzerine bir sıra sıralı filiz yaptım. Sıralı filizlerimin detaylı anlatımı önceki videolarımda var, bakabilirsiniz. Sıralı filizlerin üzerine de bir sıra boş zürafa geçtikten sonra şimdi sizlerle beraber oyamızın yapılışına geçeceğim. Ondan önce hatırlatmalarımı da yapayım. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün gösterişli oyalardan ilk sizin haberiniz olacaktır. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olan arkadaşlara da şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şöyle görüntümü netleştireyim ve artık oyamın yapılışına geçeyim. Oyamızı isterseniz direkt zürafa üzerine de yapabilirsiniz. Ee, bu oyamızı iğneyle kuyu kazıyorum. Instagram hesabımdan bir takipçim gönderdi. Yapılış aşamalarını sordu. Ben de yapılışını bugün sizlerle paylaşmak istedim. Oyamızın orijinal hali e, alt sıra filiz olmadan yapılmıştı. Ben genelde boncuklu oyaları sıralı filizle daha gösterişli olacağına inandığım için önce alt sıra filiz yaptım. Bir sıra sıralı filiz yaptım. Daha sonra şimdi oyamızı yapacağım. Siz dilerseniz direkt zürafa üzerine de bu oyayı yapabilirsiniz. Şimdi beş tane zürafa yapacağım. Sıra sıra ilerleyecek bir oya ama çok tatlı gerçekten. Ben bayıldım bu modele. İnşallah sizler de çok beğenirsiniz. Videomu mutlaka sonuna kadar izleyin, pişman olmayacaksınız. Şöyle ipimi ilk zürafaya düğümledim. Ve beş tane zürafa yapacağım. Evet, dört ve beşinciyi yapıyorum. Şimdi beş tane zürafayı yaptım. Burada iki tane boncuk alıyorum.
Hemen yanındaki zürafaya ipimi sabitliyorum. Her iki boncuğumu da şöyle zürafanın içerisine hapsediyorum. Yani yerleştiriyorum. Yanına tekrar beş tane zürafa yapıyorum. Evet, beş tane daha zürafa yaptım. Şimdi iki tane boncuk alıyorum tekrar. iki tane boncuğu aldım. Yanındaki zürafaya geçtim. Şimdi tekrar beş tane zürafa yapacağım. Bu oyamızın ilk sırası böyle ilerleyecek. Ben şimdi sizlerle beraber üç tane motifi yapacağım. Şimdi beş tane zürafamı tekrardan yaptım ve tekrar iki tane boncuk alıyorum. Yanındaki zürafaya ipimi sabitliyorum. Tekrar beş tane zürafa yapacağım ve böyle ilerleyecek. Bu oyamızın ilk sırası. Ben şimdi beş tane daha zürafa yapıp ipimi keseceğim ama sizler ipinizi kesmeyin. Ee, oyanıza devam edin. Evet, beş tane zürafayı yaptım. Burada ipimi kesiyorum. üç, üç motif yeterli olacaktır modeli çıkartmak için diye düşünüyorum. Ya da dilerseniz şöyle bir tane daha yapayım. Model daha çok kendini göstermiş olsun. Bir tane daha yapıyorum. beş zürafa yapacağım tekrar. Evet, beş tane zürafayı yaptım. Şimdi ipimi kesiyorum. Ve hiç kamerayı kapatmadan direkt e, diğer sıraya geçiyorum. Sizler ipinizi kesmeyin. İpinizin yettiği kadar sıranızı devam ettirin. Oyamızın ilk sırası bu şekilde ilerliyor. Şimdi ikinci sıramız için ipimi tekrar ilk zürafaya düğümledim. Ve boş zürafalarımı yapıyorum.
Boş zürafalarımı yaptıktan sonra ipimi şu iki boncuğu ayırarak tam ortaya sabitliyorum. Ve şu kenardaki geçiş ipimizde asla gergin ya da gevşek olmasın. Şöyle bir geçiş yaptım ortaya. İki tane boncuk alıyorum tekrar. İki tane boncuğu aldım. Bakın buraya dikkat edelim. Oyamızın püf noktası burada. Tekrar aynı yuvanın içerisine bakın boncuğun tam ortasına, her iki boncuğun tam ortasına tekrar ipimi sabitleyeceğim. Ve e, bu yuvanın içerisinde şöyle iki tane boncuğumuz olmuş olacak. Şöyle bakın böyle bir görüntümüz oldu. Hafif gevşek olması sorun değil. Ee, bir dahaki sıramızda tekrar üstüne düğüm yapacağımız için çok fazla gergin olmasın. İpimi sabitledim ve böyle bir görüntümüz oldu. Tekrar aşağı zürafanın içerisine ipimi uzatarak sıraya devam ediyorum. Şöyle boş kalan zürafalarımı tekrar yapıyorum. Aynı işlemi bu motife de uygulayacağım. İki, e, ilk önce iki tane boncuğumu ayırıyorum. Ortasına ipimi sabitledikten sonra iki tane boncuğumu alıyorum tekrar ve aynı yuvanın içerisine şöyle aynı yuvaya tekrardan ipimi düğümlüyorum. Şurayı yavaşça göstereyim size. Bakın böyle bir görüntümüz oldu ve bu ipimiz hafiften bir gevşek olursa daha iyi olur. Ama çok fazla da gevşek olmasın. Motifimiz gevşek duracaktır. Siz onu elinize göre ayarlayın. Buradan tekrar zürafaya ipimi sabitleyerek boş kutucuklarımı yapacağım. Şimdi boş kutucuklarımı yaptım ve aynı motife aynı uygulamayla devam edeceğim. Yine iki boncuğumu ayırıyorum. İpimi sabitliyorum. İki tane boncuk alıyorum ve aynı yuvaya tekrar ipimi sabitliyorum. Bu böyle devam edecek. Bu da oyamızın ikinci sırası. Şöyle sabitledim ipimi. Böyle ilerleyecek. Ben şimdi sıramı bitirip tekrar geleyim. Evet, ben sıramı bitirdim. İpimi ilk zürafaya düğümledim tekrar ve boş zürafalarımı yaptım. Şimdi az önce yaptığım yöntemin aynısını bu sıraya da uygulayarak devam edeceğim. Şöyle İpimi iki boncuğu ayırarak tam ortaya sabitledim. Ve buradaki mesafe çok önemli oyamızın düzgün durması için. Ne gevşek ne de gergin bir ip böyle uzatıyorum. Şöyle bir yuva oluşturuyorum. İki tane boncuk alıyorum tekrar. Ve aynı yuvanın içerisine tekrar düğümümü atıyorum. Ve çok fazla germeden boncuklarımı buraya sabitliyorum. Böyle bir görüntümüz oldu. Çok tatlı bir model. Ve şöyle aslında ben bunun bir sırasını eksiltmeyi düşünmüştüm ama olmadı. Siz dilerseniz dört zürafayla başlayarak yapabilirsiniz. Şu ara mesafe ben beş tane yaptım. Sizler dört tane yapıp şuradaki boncuk sayısını üç olarak ayarlayabilirsiniz. Benim amacım aslında en baştan üç olarak ayarlamaktı ama beş diye başladım. Artık öyle devam edeceğim. Çok daha orantılı bir oya olacağını düşünüyorum. Şimdi ben size beşten başladığım için öyle devam edeceğim. Yalnız fikir olsun diye de söyleyeyim. Şimdi aynı yöntemi buna da uyguladım. İpimi tam e, boncukların ortasına sabitledim ve iki tane boncuğu aldım. Aynı yuvaya tekrar boncuklarımı sabitledim. Ve böyle ilerleyecek oyamız. Tekrar ilk zürafaya ipimi indirdim, sabitledim. Şimdi böyle devam ettireceğim ben sıramızı. Bir sonraki sıramız için tekrar geleyim. Evet, ben sıramızı bitirdim. Tekrar ipimi ilk zürafaya düğümledim ve boş kutucuklarımı yaptım. Şöyle bir şey yapacağım şimdi. İpimi şuradaki boncuğun tekrar ortasına sabitleyip buraya bir tane yuva yapacağım. Aslında buraya dört tane boncuk fazla gibime geldi. Şöyle sıralamaya bakarsam üç tane boncuk çok daha orantılı duracaktır. Ben o yüzden üç tane boncuk olarak kalmasını istedim. Şu ortaya bir tane yuva yaptıktan sonra üst kısmı yapacağım. Şu kadar yeterli. İçerisine beş ya da altı tane filizi doldurabileceğim bir yuva yaptım. Ve şöyle indim aşağı, tekrar boş kutucuklarımı yapıyorum. Ve tekrar iki tane boncuğu ayırarak ortasına ipimi sabitledim. Bir tane yuva yapıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar boş kutucuklarımı yapıyorum. Orijinal modelimizde aslında böyle değildi. Ben şimdi size orijinal modeli de göstereceğim. Ee, böylesi çok daha e, şık oldu diye düşünüyorum.
Tekrar ipimi sabitledim. Şuradaki o, ara, ara ipimizin boyu çok önemli. Şöyle çok dikkat ederek boy mesafesini ayarlıyorum ve tam ortaya ipimi sabitleyip bir tane yuva yapıyorum. Şöyle içerisine beş ya da altı tane filizi doldurabileceğim bir yuva. Şimdi ben bu sırayı bitirip tekrar geleyim. Size hem orijinal modeli göstereyim hem de oyamızın son sırası için ipimi ilk zürafama düğümleyeyim. Evet, ben sıramızı bitirdim. İpimi ilk zürafaya düğümledim. Son kalan bir tane zürafamı da yaptım. Şimdi buradan şu yaptığım yuvanın içerisine ipimi uzatarak şöyle bir e, geçiş yapıyorum. Ve buradaki yuvanın içerisine beş ya da altı tane şu boylarda filiz yapacağım. Evet, ben altı tane yerleştirdim. Sizler yuvanızın boyuna göre e, bunu eksiltip e, arttırabilirsiniz. İsterseniz beş tane koyabilirsiniz. dört tane de koyabilirsiniz. Bu tamamen artık size kalmış bir şey. İpimi tekrar zürafama indirdim. Ve son burada kalan bir tane zürafam vardı. Onu da yapıyorum. Aynı işlemle tekrar yuvanın içerisine ipimi uzatıp tam içerisine, ortasına ipimi sabitliyorum. Ve tekrar toplamda altı tane aynı boyda filizi yuvanın içerisine yerleştiriyorum. Ben şimdi size orijinal modeli de göstereceğim. Aradaki farkı size anlatacağım. Şöyle şunu da yapayım. Bu da beşinci ve altıncı filizi de yuvanın içerisine yerleştirdim. Evet, ben video çekimine başlamadan önce oyayı bir kere bir çıkardım bir tane motif olarak. Orijinal model olarak çıkardım. Şimdi onu göstereceğim size.
Şöyle orijinal modelimiz bu. Şimdi aradaki farkı ben size söyleyeyim. Şu şekilde. Şimdiki oyamızda beş tane zürafayla başladım. Ve toplamda şöyle sırasıyla üç tane boncuğum olmuş oldu. Sıra sıra ilerledim ve üç tane boncuğu dizdim böyle sırasıyla. Ondan sonra yuva yaptım ve yuvanın üzerine de filizleri dolduruyorum şu anda son sıra olarak. Orijinal modelimiz de şu şekildeydi. Yine beş zürafa başladım ve toplamda dört tane boncuğu e, şu şekilde dizdim. Ama bana boncuk sıralaması biraz fazla gibi geldi. Böyle orantısız e, durdu gibi e, pek hoşuma gitmedi aslında. E, son sıramızda da yuva yapmadan direkt iki boncuğun arasına şöyle filizleri yerleştirmişler. Orijinal modelde böyleydi. Ben ilk önce böyle çıkardım ve şimdi aslında amacım e, şuradaki zürafa sayısını azaltıp dörde indirip buradaki boncuk sayısını bir tane düşürmekti. Ama beş zürafa başladığım için e, oyayı şu şekilde düzeltmek istedim. E, bir sırada boncukların üzerine yuva olarak yaptım ve yuvanın içerisine daha sonra filizleri yerleştirdim. Oyayı bu şekilde değiştirmiş oldum. Böylesi bence çok daha şık oldu. Şimdi size orijinal modeli tekrar göstereyim. Ve zürafa üzerine yaptım. Bu da filiz üzerine e, şimdi yaptığım oya. Karar sizin, isterseniz zürafa üzerine bu şekilde dört tane boncuğu yerleştirip bu şekilde e, oyanızı yapabilirsiniz. Dilerseniz de benim yaptığım gibi hem alt sıraya sıralı filiz yapıp üç tane boncuğu yerleştirip daha sonra yuva yap, üzerine filiz yapabilirsiniz. Ben şimdi kalan yuvaları da doldurayım, geleyim. Daha sonra oyamızın hem bitmiş halini göstereyim hem de aşağı yukarı tahmini fiyat bilgimi söyleyeyim. Evet, ben oyamızı bitirdim. Bitmiş hali böyle gerçekten çok tatlı ve çok gösterişli bir model oldu. İnşallah çok beğenmişsinizdir. Ben gerçekten beğendim. Ee, şimdi gelelim oyamız için aşağı yukarı fiyat tahmini fiyat bilgisine. Böyle bir oyayı böyle bir işçilikte aşağı yukarı iki kenar seksen liraya yapabilirsiniz. Ee, sizin el emeklerinize asla fiyat biçmiyorum. Bunu her seferinde söylüyorum. Yörenize göre, el işçiliğinize göre e, daha ucuz ya da daha pahalı da yapabilirsiniz. Ben tamamen tahmini fiyat bilgisini söylüyorum. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Başka bir modelde, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.